Evet değerli dostlar, dünyanın en büyük örtü altı sera fuarı Antalya'da sizlere canlı yayında Maniyer Tohumculuk sponsorluğunda yayınımız devam ediyor efendim. Konya'dan katılan firmamız Ok Tarım'a ve yanımızda Mehmet Ok var. Ok Tarım Sulama Sistemleri Genel Müdürü. Mehmet Bey hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Sağ olun Adil Bey. Siz de hoş geldiniz standımıza.
Çok teşekkür ediyoruz. Efendim e, R K D Eco Pivot, e, Türkiye Distribütörlüğü, Orta Doğu, Türkiye Cumhuriyetler distribütörüsünüz.
Evet.
E, değişiklikler olmuş, firma evlilikleri olmuş.
Evet.
Neler yaşanıyor Eco Pivot'ta sizlerden dinleyelim. Öncelikle sizleri tanıyalım tabii.
Ee, Ok, Ok Tarım Sulama Sistemlerinden Mehmet Ok ben, ziraat mühendisiyim.
Kaç yıldır sektördesiniz onu da alalım.
yirmi yıldan beri sektördeyiz. on yıldan beri de e, Eko R K D Pivot'un Türkiye distribütörüyüz. E, Avrupa'da e, sulama firmaları el değiştirmeye başladı. Bizim firmamız da R K D firması Agro işte e, Farm diye firmaya satıldı. Bu firma İtalyan merkezli bir firma. E, dünyada Avrupa'nın en büyük sulama firması olmak adına e, sektörünün beş altı tane büyük duayen firmalarını satın aldılar. Biz Türkiye'de e, sulama sistemleri olarak, Ok Tarım olarak damlama, yağmurlama ve pivot sulama sistemlerinde Konya merkezli bir firmayız. E, Konya'da çiftçiler üzerinde ve Türkiye'de proje aşamalarında R K D Eco Pivot olarak e, arazilerde pivot işlemleri yapmaktayız.
Evet, R K D Eco Pivot, yani pivot sistemleri Türkiye'de üreticimizin e, ilgisini ciddi anlamda çeken <clears throat> bir makine.
Evet.
Ama baktığımızda daha çok Konya Karaman'da insanlar tanıyor, e, kullanıyor. Türkiye'nin nerelerinde var? İsterseniz onu şey yapalım. Akabinde de e, pivot sistemlerin normal sulama sistemlerine göre artılarını sizlerden dinleyelim efendim.
Konya büyük bir araziler biliyorsunuz. Arazi büyüklüklerimiz Konya'da e, toplulaştırmadan kaynaklı çok büyük parsellerimiz oluşuyor. elli bin metrekareden başlayıp beş yüz bin metrekareye kadar e, araziler oluşmakta. Bu anlamda da arazi büyüklüklerinden kaynaklı bu modern sulama sistemlerine dönüş başladı. Ve biliyorsunuz özellikle Konya bölgesinde su rezervuarları çok e, azalmaya başladı. Yağışlarımız da az. Bundan dolayı e, ve yabancı işçiden kaynaklı, tarımda kullanılan yabancı işçiden kaynaklı e, özellikle Afganlardan dolayı e, bu tarz makinelerin yoğunluğu Konya merkezde. Konya merkezde yaklaşık olarak bizim üç yüze yakın makinemiz şu an aktif halde çalışmakta. Dediğiniz gibi Karaman'da makinelerimiz var. Afyon'da makinelerimiz var. Biraz e, insanlar gördüğü sisteme e, biraz daha ilgi duyuyor. Özellikle bireysel çiftçiler işte yan komşularındaki olan sulama sistemini, yanında olan sulama sistemini görüyor. Oradaki avantajlarını, dezavantajlarını görüp bununla ilgili ilgi ve talep de bulunuyorlar. Bizim makinelerimizin en büyük avantajlı yönü şu. Özellikle şu an bizim Konya bölgemizde biliyorsunuz buğday ve arpa ekimleri yapıldı. Ama şu an maalesef yağışlarımız Yok denecek kadar hiç, hiç yağışımızı almadık. Bu anlamda da insanlar sulu tarım yapılan arazilerde sulama yapıyorlar. Bizim gözlemlerimiz şu, e, ya, özellikle yağmurlama sulama sistemine göre bizim şu an kullandığımız makineler yüzde elliye yakın su tasarrufu sağlıyor. Ve bununla birlikte de elektrik tasarrufu sağlıyor. Ve hiç insan, insan emeği, insan gücü kullanmadan yapılıyor. Bundan dolayı da çiftçiler dediğim gibi yan parselde bunu gözlemledikten sonra bir yıl sonra kendi arazilerine de bu anlamda talepte bulunuyorlar. Biraz bizim işimiz görsellikle ön planda. Çünkü oradaki artıları eksileri insanlar gözlemliyor, çiftçiler ve buna göre de talepte bulunuyorlar.
Yani insanların illa bir görmesi lazım, illa bir uygulamaya, e, denemelere katılması lazım.
Kesinlikle.
Aslında müthiş bir sistem aslında, pivot sistemi. Hani birçok sistem var ama e, gerçekten işçiliği anlamında, şey anlamında ben şimdi hani kimse yanlış anlamasın, eleştirme anlamında demiyorum ama boruyu alıyor adam, çamurun içinde kaldırıyor, kopartıyor, şu oluyor, bu oluyor, kırılıyor, dökülüyor. Yani bir bakıyoruz, yani bir kamyon boru, bir traktör römorku dolu, efendim tarladan tarlaya boruları sevk ediyor falan.
Evet.
Sabit kuruldu muydu bir defa olay bitiyor burada, değil mi?
Aynen. Bizim sistemlerimiz araziye yönelik. Arazinin büyüklüğünün ne olduğu önemli değil. O araziye uygun projeler yapıldıktan sonra o arazide artık sulama ile ilgili herhangi bir yatırım yapmanıza gerek kalmıyor. Çünkü e, ürün çeşitliliği ne olursa olsun bugün e, bizim bölgemizde buğday, arpa, ay çekirdeği, mısır, yani yerden yüksekliği beş metre olduğu için bütün ürün gamlarında e, tarla bitkilerinde çiftçilerimizin kullanabileceği bir sistemi rahatlıkla kullanılabiliyor.
Mısır'da bile kullanılıyor.
O yüzden yapılan yatırım bir defa oluyor. E, minimum yirmi yirmi beş yıl zaten e, çelik boruların galvanize olmasından dolayı kullanılabiliyor. Şu an sahada, sahada bizim on on üç yıllık makinelerimiz var. Herhangi bir problem yok. E, çiftçi özellikle ikinci ürüne geçtiği zaman e, arpa arkası işte ay çekirdeği bizim bölgemizde yaygın olarak Konya bölgesinde yapılıyor. E, dokuz yüz kilo, e, bin kiloya yakın iki bin beş yüz metrekareden verim alan çiftçilerimiz var. Bu da hem ekonomik anlamda çiftçinin gelirinin gelişmesi anlamında hem de dediğim gibi işçilik noktasında da kendi makine yönetebildiği için e, bu anlamda talepler oluşuyor. Yani e, de, görsellik ve kar, arkasından alınan ürün ve bununla birlikteki e, katma değerin, e, özellikle mali anlamda katma değerin, parasal katma değerin artması e, makineye olan ilgiyi artırıyor.
Gübre atılabiliyor mu bu makineyle?
Gübre atılabiliyor. Zorda kalırsanız ilaç da atabiliyorsunuz. Çünkü e, oranlı oranladıktan sonra makinenin sonuçta saatte bir çalışma hızı var. Makinemiz en yavaş saatte sekiz metre gider, en hızlı saatte yüz altmış metre yol kat ediyor. Bundan dolayı da insanların e, bu hızlı, e, hızı ve yavaşı kendi elinde olduğu için e, ürünün e, tohum zamanında ıslatmasındaki hızı örnek vereyim yirmi beş otuzda kullanıyorsa en yoğun dönemde de yüzde beşte kullanıyor, yüzde onla kullanıyor. Bu da suyu ve e, şu anki en büyük problemimiz su. Suyu dengeli bir şekilde kullanmasını sağlıyor ve ekonomi, suyu tasarruflu kullanıyor. E, bununla birlikte işte dediğiniz gibi gübre zorda kalırsa e, ilaç atma imkanı da aynı gübreleme ünitesiyle sağlanabiliyor.
Benim bu makinede en çok dikkatimi çeken husus e, suya en yakın. Yani ilk e, ne diyorduk bunlara?
Sprinkler.
İlk springle işte atıyorum makine beş yüz metre. beş yüz metredeki spring aynı dozajda atıyor. Bunu nasıl sağlıyor sistem Mehmet Bey?
Her springin üzerinde basınç regülatörleri var. Basınç regülatörleri de dediğiniz gibi Adil Bey, makinenin birinci metresindeki bir ton atıyorsa beş yüzüncü metresindeki de bir ton atıyor. Bu da homojenliği sağlıyor. Bizim e, üniversite yaptığımız test raporlarında yüz milim, yüz birim suyun doksan yedi birimini homojen bir şekilde tarlaya indirdiğini gördük. Bu da damlamada bu randıman yüzde doksan üç, yağmurlamada altmış beş yetmiş. Yani bugün bir yağmurlama sistemi kullanıyorsa çiftçi, yüz birim su kullanıyorsa bunun yetmiş birimini tarlaya homojen bir şekilde indirebiliyor. Ama bu makinede yüzde doksan yedi. Yani hiçbir kayıp yok. Bu da hem su, işte su tasarrufu dediğimiz noktayı ortaya çıkartıyor. Bununla birlikte bir de biliyorsunuz su enerjiyle çıkıyor, elektrikle çıkıyor. Elektrik masrafında yüzde elliye yakın bir e, çiftçinin cebinden paranın az gitmesini sağlıyor.
Bu da ciddi rakamlar.
Ciddi rakamlar ve, ve ciddi katma değerler. Zaten ürünlerin biliyorsunuz iki bin yirmi dörtte ürün fiyatlarının çok fazla artmadığını biliyoruz. E, bu anlamda artık orada fiyatta bir sonuçta çiftçinin elinde olmayan bir neden var. Devletin bu belirlediği politikaya göre fiyatlar belirleniyor ama e, şuradaki tasarruf, işte dediğiniz gibi elektrikteki tasarruf ve sudaki tasarruf e, katma değerini artırdığı için o zaman da ne yapıyor? Çiftçinin gelir e, seviyesini yükseltmiş oluyor.
Yani müdahale edebileceği maliyetleri aşağı çekebiliyor.
Aynen. Aynen Adil Bey. Çok doğru söylediniz. Müdahale edebileceği arazileri, e, müdahale edebileceği e, kendi elinde olan işte işçilik, sonuçta bugün bir e, yabancı uyruklu bir işçinin aylık maliyeti elli bin lira.
Enerji, aynen.
E, bugün böyle bir makine aldığınız zaman minimum e, burada istihdam sağlayacağınız elemanın beş altı ay maaşını ver, veriyorsunuz. Bugün beş altı aylık maaşını vermeyerek cebinizde para kalıyor. Elektrikten tasarruf sağlayarak yüzde elli maliyet cebinizde kalıyor. Bununla birlikte homojen sulamasından kaynaklı birim alandan alacağınız ürün de arttığı için buradan da ekonomi sağlamış oluyorsunuz ve gözükmeyen su. Sudan da tasarruf ediyorsunuz. Bu geleceğe bırakılacak en büyük miras biliyorsunuz. En büyük tasarruflardan bir tanesi de su. Bu, bu kümülatifte de baktığınız zaman katma değer sağlayan bir ürün. Harcadığınız parayı iki üç yılda size ekonomik olarak geri, geri döndürebilen bir sistem.
Amorti ediyor.
Bundan dolayı da e, yerli ve yabancı üretici makine e, talep eden kişi sayısı arttı, üretim arttı ve çiftçilerin e, kullanımı da bizim bölgemizde çok yaygınlaştı.
Evet, dikkat ettiğimizde sizin e, kullanmış olduğunuz e, bu ürünün malzemesi e, on iki on üç yıl dediniz ama e, kaç yıl garanti veriyorsunuz? Yani
Şimdi Türkiye'de garantisi, e, Türkiye garanti şartları iki yıl ama bizim şu an on üç yıldan beri aktif sahada çalışan makinelerimiz var. Herhangi bir problem yaşamadık. Şimdi burada kaliteyi belirleyen unsurlar şu. Standartları belli olan ve dünya literatüründe dünyanın en iyi, işte örnek veriyorum, motoru, dünyanın en iyi redüktörü, dünyanın en iyi springleri kullanılıyor makinemizde. Ve bununla birlikte Avrupa standartlarında çelik ve Avrupa standartlarında çinko alaşımlı galvaniz kullanılıyor. Bu da ne yapıyor? Dediğiniz gibi hem ürünün uzun ömürlü olmasını sağlıyor ve bununla birlikte kullanılan, kullanan çiftçinin de bu teknik ve teknolojiyi kullandığı için verim artışı sağlamış oluyor. Yani buradaki kriter şu değil. Ucuz olsun diye bir mantıkla bakmamak lazım. Sebebi de şu. Çünkü bir yıllık iki yıllık bir yatırım değil. Minimum yirmi yirmi beş yıllık kullanılacak bir yatırım ve şu an bizim çiftçilerimiz bizim makinemizi üç yılda amorti edebiliyorlar. Çünkü bu aldıkları katma değerle işte elektrik tasarrufu, su tasarrufu, işçilik tasarrufu ve verim artışından üç yılda makine kendini amorti ediyor. Ve devletin bu anlamda da destekleri var. Ziraat Bankası'nın beş yıl faizsiz desteği, yüzde elli hibe desteği ve şu an yine İPARD kapsamına da aldı bizim makinelerimiz.
harika.
Eğer bugün kırk yaş altı çiftçinin bayan ya da erkek olmasına yüzde yetmiş İPARD desteği var. kırk yaş üstü çiftçiye de yüzde altmış İPARD desteği var. Bu da inanılmaz yüksek bir destek. Bunları da kullandıktan sonra zaten makine kendini e, buradaki iki üç yılda amorti etmiş oluyor.
Ya nasıl bir kalite, nasıl bir malzeme kullandılar ki evdeki çeşmemiz bile iki üç yılda paslanıyor, akmaz oluyor ama yirmi yirmi beş yıl, yani on beş yıldır, on üç yıldır çalışan muhteşem bir şey.
Kesinlikle. Şu an bir problem yaşamıyoruz.
Yani İspanyollar bu işi
Şimdi şöyle Adil Bey, bizim e, e, Türk kafa mantığı şu şekilde çalışıyor. Ya biz işte her şeyi kopyalayalım yapalım ama tamam kopyalayalım yapılabilir. Ama bu, bu firmalar işte bizim çalış, şu an çalıştığımız firma bin dokuz yüz seksen bir yılında Avrupa'da faaliyete geçmiş bir firma. Bunun kırk dört yıllık bir tecrübesini alıyorsunuz. İlk önce bu var.
Makine almak ya da üretmek anlamında değil. kırk dört yıllık bir tecrübe satın alıyorsunuz. Bununla birlikte bu firmalar şunu yapmıyor. Spring'i kopyalamıyor, motoru kopyalamıyor, redüktörü kopyalamıyor. Niye? Zaten en iyisi var. Bunu alıyor, sisteme aplike ediyor. Bununla birlikte kaliteyi sağladıkları kısım ne? Çeliği birinci sınıf kalite çelik ve galvanize birinci sınıf galvanize olmasını tercih ediyorlar ki dediğim unsur bu.
Evet.
Yani bugün e, ucuz maliyeti ucuzlatalım diye bir şeyleri kopyalama arayışında değil Avrupa. Bizim ülkemizde durum ne? Bugün bir Spring örnek veriyorum elli T L ise bunu on T L'ye düşüp bunu nasıl kopyalarım? Ama Spring firması zaten elli altmış yıllık bir firma. Onun oradaki işte dediğiniz gibi rüzgardan etkileşimi, işte havadan, sıcaklıktan, soğukluktan o birikimi satın alıyorsunuz. Burada kopyalamak bir şeyi e, ucuzlatmıyor. O günkü fiyata göre ucuzlatıyor ama belki bir iki yıl sonra deform olduğu zaman dediğiniz gibi sonuçta oradaki kaybınız, verim kaybınız, su, sulamadaki homojenliği tabii.
Ekstra bir maliyet.
Onlar bizde ön plana maalesef konulmuyor.
Evet.
Bugün ucuz diye bugün büyük firmalar da aynı hataya düşüyor. Fiyatın mali, fiyata göre e, sistem yapmaya çalışıyorlar. O da ne yapıyor? Uzun ömürlü olmuyor.
Yani bizim tabirle günü kurtaralım.
Günü kurtarma oluyor ama biliyorsunuz markalaşmak, marka modelleşmek de öyle kolay olmuyor.
Evet, maalesef.
Yani bugün dünya çapındaki büyük markaların arkasına baktığınız zaman o standart, o sürdürülebilirlik. İşte kırk dört kırk beş yıllık firma olmak kolay değil. İşte bizim ülkemizde de bunu sağlayabilirsek, bunu sağlayabilmek için ne? Amaç Konya'ya makine satmak olmaması lazım. Amaç dünyaya makine satmak olması lazım.
Doğru.
Ee, işte fuarları geziyorsunuz. İşte Antalya fuarındayız. Burada bütün yerleşkeye gelen firmaların amacı ne? Avrupa'ya makine satmak. Ama maalesef şu an biz e, Avrupa ile yarışamıyoruz. Niye? Maliyetlerimiz yükseldi. İşçilik maliyetlerimiz yükseldi, enerji maliyetlerimiz yükseldi. Bununla birlikte ham madde maliyetlerimiz yükseldi. Bunları mamul edip de Avrupa'ya satamıyoruz. Avrupa'ya sattığımız zaman şu an Avrupa ile fiyatlar neredeyse hemen hemen aynı. Türkiye'ye döndüğümüz zaman Türkiye'de tam tersi çalışıyor işler. Günü kurtarmak maksadıyla geçen yıl makine fiyatı örnek veriyorum bin beş yüz liralık makine şu an bin üç yüz liraya satılıyor. Niye? Günü kurtarma çabası. Bu e, ne kadar sürdürülebilir olur? Ne kadar ürünün üzerinde Ar Ge, ürünün üzerinde ürünü geliştirmek, ürünü kaliteleştirmek ne kadar olabilir? Onu da gözlemleyeceğiz. Bunu alan biz niye aldı ya da nasıl aldı, neden aldı işte e, kalite kıyaslamasına girmiyoruz. Ama sürdürülebilirliğin ana e, temeli kalite.
Evet. Peki OK Tarım olarak e, az önce hibelerden bahsettiniz. Dosya hazırlama. OK Tarım olarak e, üreticimize yardımcı oluyor musunuz?
Mühendislik hizmetleri zaten veriyoruz. E, bize bize ulaşan çiftçilerimize bu tarz İPARD, hibe, Ziraat Bankası desteklerinden yararlandırıyoruz.
Aynen.
Bu mühendislik hizmetlerini bedava veriyoruz. Herhangi bir bedeli almıyoruz kendi çiftçimize. Bunları sağlıyoruz. Saha odaklı bir e, çalışma prensibimiz var. E, bugün makineyi kuracağımız zaman ben de gidiyorum. Ekibimle beraberim. Ben de o, o, o ekibin bir parçasıyım. Çünkü e, Çiftçi değerli, makinemiz kendine göre değerli. İki değerli unsuru birbirine düzgün buluşturmanın çabasındayız. Dediğim gibi referans odaklı çalışıyoruz. Çiftçinin oradaki performansı bizim için çok önemli. Bizden memnuniyeti çok önemli ve onun bizle ilgili referansı çok önemli. E, şimdi tabii ki e, biz İspanya'dan getiriyoruz. Buna göre e, ürünün bir yol maliyeti var. Var bu. Buna, buna göre Avrupa standartlarına göre bir maliyeti var.
Gümrük maliyeti var.
Bu maliyetleri eğer göz ardı, e, yani biz e, yerliyle bu maliyetleri yaklaşsın anlamda minimize karla çalışıyoruz ki daha fazla insan bu makineye ulaşsın ve bununla birlikte su çok önemli.
İstifade etsin.
E, biliyorsunuz dediğim gibi yağış yok. Konya bölgesinde su sıkıntısı günden güne artıyor. Bu anlamda suyu tasarruflu kullanacak sistemle verim artacak sistemi bir araya getiriyorsak bizim için en büyük doğru, en büyük üslup bu. Bu noktada çalışıyoruz.
İnşallah başarılı olursunuz Mehmet Bey. Yani gerçekten emeğiniz çok kıymetli, çok değerli. Ee, suyun, yağmurun, karın olmadığı bir dönemde, sezonda e, sulama ve sulama sistemleri çok büyük önem arz ediyor. Sizlere de bu konuda çok büyük görev düşüyor. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
İnşallah güzel bir fuar geçirirsiniz. Fuarı da sorayım nasıl bugün ikinci gün ama
Fuar e, ilgi güzel.
ilgi.
E, biz burada olmaktan mutluyuz. Çünkü e, hem burada e, tanıtım yapıyoruz hem de ana firmamızla zaman geçiriyoruz. Bununla birlikte e, bizi burada gören hem sosyal medyada hem de sizin gibi değerli dostlarla da bir araya gelmek. Çünkü fuarların güzelliği var. Gelip de biz burada bir makine iki makine sattıktan ziyade hem sektörün içinde olabilmek, sektörü yorumlayabilmek, e, her günün kendisine göre bir doğrusu oluyor. Bugün belki iyi olabiliyor, yarın kötü olabiliyor ama sürdü, yine hep aynı şeyi söylüyorum. Sürdürülebilirlik çok önemli. Bu sektörün bir parçasıysanız burada olmanız gerekiyor ve bu sürdürülebilirliği sağlamanız gerekiyor. Sadece bunun şu ayağı yok. Sonuçta burada bir e, fuar ayağı var bunun, organizasyon ayağı var. Sizin gibi televizyon kanalları ayağı var. Hepsi kendine göre bir bütün. Bu bütünü düşünerek olup devam etmek gerekiyor. E, biz memnunuz e, burada olmaktan, sizlerle olmaktan. E, çiftçinin e, çünkü yüzünü eksiltmemek gerekiyor. Yüzünüzü eksiltmemek için de böyle organizasyonlar içinde olmanız gerekiyor.
Her sene zaten yeriniz standart, buradasınız.
İyi, standart buradayız.
İnşallah, İnşallah üreticimiz de ürünlerinizden memnun kalmaya devam eder.
İnşallah. İnşallah.
Kullanmayanlar da bir an önce başlaması gerekiyor artık bu.
E, durum onu gösteriyor.
Evet, bu iklim değişikliği, suyun kıymetli olduğu böyle bir zamanda. Mehmet Bey, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz Adil Bey.
İnşallah başka programlarda yine bir arada olmak ümidiyle başarılı bir fuar geçirmeniz dileğiyle.
İnşallah. Çok mutlu olduk.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Evet değerli dostlar, OK Tarım Sulama Sistemleri Sayın Mehmet Ok ile beraberdik. Kendisi tabii çok donanımlı bir isim olduğu için gerçekten su konusuna, sulama konusuna hakim bir isim. EcoPivot R K D firmasıyla ülkemize hizmet eden isimlerden biri. Başarılı bir fuar geçirmelerini diliyoruz ve Manier Tohumculuğun sunduğu GrowTech Antalya Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimiz canlı yayınla devam ediyor efendim.